Gel sen de gel. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Özel öğretim kurumlarının sorunları ile ilgili kapsamlı yıl 2023 yılı başlangıç değerlendirmesini nihayetlendirdik. Bu değerlendirmemizde sadece 2023 yılındaki ücretleri değil, aynı zamanda özel öğretim kurumlarının kalitesinin artması, hizmetiyle ilgili ihtiyaç duydukları desteklerle ilgili bakanlık olarak neler yapabiliriz? Onları da kapsamlı bir şekilde değerlendirdik. Ben öncelikle davetimize hem geçen hafta hem de bu hafta gelen özel öğretim kurumları temsilcilerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yıllardan beri fedakar bir şekilde Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte ülkemizin çocuklarına eğitim hizmeti sunup insan kaynağının niteliğini artırmada gerçekten çok büyük bir sorumluluk yükleniyorlar. Kendilerine müteşekkiriz. Tüm öğrencilerimiz ve tüm velilerimiz adına. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı üfe ve tüfe oranlarını, Ocak ayında açıklanan oranlara dikkate alarak bir sonraki eğitim öğretim yılındaki özel öğretim kurumlarının ücretini belirliyor. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu sene bir değişikliğe gidiyoruz. Üretici fiyat endeksinden ziyade tüketici fiyat endeksini baz alacak şekilde 2023 yılı fiyatını belirleme kararı aldık. Hem 2023 yılındaki enflasyon beklentisinin düşük olması hem de velilerimizin bu süreçte desteklenmesi bağlamında Milli Eğitim Bakanlığı olarak 2023 fiyatlarının %65 olarak belirlenmesi kararını aldık. Özel öğretim kurumları yöneticileriyle de temsilcileriyle de bu oranı konuştuk, tartıştık. Öncelikle şunu belirtmem lazım. Buradaki arkadaşların tamamı bu fiyatın yetersiz olduğu ile ilgili kanaatlerini bize ifade ettiler. Ben bu özgür bir şekilde bu görüşlerini bizlerle paylaştıkları için kendilerine müteşekkirim. Ama biz hem hükümet olarak hem Milli Eğitim Bakanlığı olarak 2023 yılındaki enflasyon beklentilerini ve tüketici fiyat endeksine dikkate alarak yeni fiyatı belirleme kararı aldık. Hem de velilerimizi destekleme anlamında da böyle bir kararı aldık ve bu kararı yarından itibaren uygulamaya inşallah sokmuş olacağız. Yeni almış olduğumuz kararın tüm öğrencilerimize, özel öğretim kurumlarındaki velilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Yine sektör temsilcilerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu zorlukları da her ne kadar sektör temsilcileri bu artış oranını kabul etmeseler de yeni uygulamanın getirmiş olduğu zorluklarda inşallah hem bakanlık hem de özel öğretim kurumları birbirine destek olarak inşallah birlikte aşacağız. Yeni fiyatın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, teşekkür ederiz.